Bugün TOTS için inanılmaz paket açılımı yapacağız. Eğer 98 artı TOTS çıkmazsa en iyi oyuncumuzu, yani 99 gen oyunun en iyi kartını en riskli çarka koyacağız. Bakalım 98 veyahut da üstü TOTS bugün çıkarabilecek miyiz? Biz hazırız. Sizler de video like'ınızı attıysanız hazırsınız. O zaman hadi başlayalım. Bugün çok fazla paket açacağız ve 98 artı çıkaramazsak 99 gen Vieira'yı silmek zorunda kalabiliriz. Birazdan yapacağımız efsane paket açılımı için sizlerden bu videoya rekor bir like sayısı bekliyoruz ve herkes beğenirse rahatça 3000 like yaparsınız. 98 üstü oyuncu çıkarırsak da 5000 beğeni yaparsınız zaten. Ayrıca böyle efsane videoları kaçırmamak için de abone değilseniz abone olup zili açmayı unutmayın.
Like atan çıkarıyor. Günün yorumu bugün Aslan'dan geliyor. Aslan demiş ki abi videoya like attım. 94-98 paketten Bellingham, 93-99 paketten de 97 Valverde çıktı. MO'm yoktu. 2 tane MO oldu. Seviyorsun abi demiş. Aslan hayırlı olsun. 2 tane çok iyi, oyunun en iyi MO'larından 2 tanesini çıkarmışsın.
Çok iyi.
Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullanman dileğiyle.
Sizler de aynı aslan gibi video like'ınızı atıyorsunuz. Sonrasında oyuna girip paket açıyorsunuz ve paketten güzel bir şey çıkardığınızda aynı aslanın yazdığı gibi yorumlara ne çıkardığınızı yazıyorsunuz. Evet, ilk olarak EA'in dün akşam attığı tweetle başlamak istiyoruz ve gördüğünüz gibi bu hafta Serie A Tots'u gelecek ve onunla beraber de 3 tane ikon, yani aslında 2 tane ikon, bir tane hero da geliyor ve ekranda gördüğünüz gibi 3 tane kart şu anda ekranda ve biri 99 gen stoper ve İtalyan stoper gelecek. Diğeri 98 gen MOO, yine bir İtalyan ve diğer tarafta ise 97 gen SNT ve Arjantinli görüyorsunuz. Bu 3 tane ikonumuz gelecek. Hero'muz da aynı şekilde. Şimdi bunların tahminleri kimler olabilir dersek. En baştan ilk olarak 97'ye başlayalım. Yani 97 gen Arjantinli SNT ve İtalya Ligi'nde oynamış kimler var baktığımızda Tevez var veyahut da Milito var. Onların dışında başka biri yok. Yani ikisinden biri mutlaka olacaktır. Zaten iki ikon bir hero mantığı olduğu için değil mi? Mantıken ikisinden biri gelecektir. Onda bir sıkıntımız yok. 98 MO'ya baktığımızda Baggio var. Ondan sonra Del Piero var. Pirlo olur mu? Normalde MO geliyor. Yani Pirlo'nun ihtimali çok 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 düşük. Aynı şekilde Zola da var. Bir ihtimal Zola da olabilir. Sonuçta orta saha MO koyabilirler. Belki olur ama yüksek ihtimal Baggio veyahut da Del Piero olma ihtimali en yüksekler. Yani ikisi zaten baktığımızda. Ve geldik 99'a. En önemli oyuncu ve stoper gelecek. Burada seçeneğimiz çok fazla ama tabi gelmesini en çok istediğimiz Maldini. En önemli oyuncu, umarız Maldini gelir ama tabi gelme ihtimali de var. Onun dışında Cannavaro var veyahut da Nesta var. Bu stoperden biri gelecek. Yani Maldini isteriz değil mi mantıken?
Onun dışındakiler de fena değil ama Maldini gerçekten stoper olduğu için, çok da güzel olacağı için müthiş olacaktır. O şekilde yani 3 tane ikon ve hero'muz bu gelecek, tahminlerimiz de bunlar. Evet, geldik şimdi oyunumuza. Paketlerimizi açacağız. Bakalım 98 veyahut da üstü oyuncu çıkarabilecek miyiz? Şimdi ilk olarak bir günlük destemize başlayalım. Ve 3000'i verdik. Bakalım 3000'i verip karşılığında ilk paket ne çıkacak? Ne zaman gelecek paket acaba?
Birazdan gelir.
Bekliyoruz şu anda. FC logosu dönüyor ve geldi. Tamamdır. İlkini geçtik ve 93 artı geliyor. Kim bu oyuncu? Kim? Sağ bek.
Traore.
93 değil mi?
Traore.
Kaçgen? Evet, 93 gen geliyor. En düşük 93 gen. Buradan başlangıcımızı yaptık. Mağazaya geçeceğiz. Paketlerimizi açacağız ama öncelikle takasa da gelmemiz lazım burada. Ve buradan bir 4 oyuncu çıkarmamız gerekiyor. 4 tane Thiago Santos verdik. Ve geliyor mu?
4 oyuncu.
Gelsin o zaman. 4 oyuncu. Hadi be Hollanda. Hadi. Fransa.
Yok şey. Camavinga.
Camavinga ya. Camavinga ya. 94 yani yine maalesef buradan istediğimizi alamadık. Kuba ve Simon da gelmiş. Bu üçlüyü bu şekilde buradan çıkardık. Şimdi yine mağazaya dönüyoruz. Bu sefer ekstra bir şey yapacağız ve hazır mıyız? Bu arada bu yine gelmiş. Uzak duralım. Sakın sakın.
Açmayın açmayın.
Sakın açmayın. Şimdi 200'e geldik. Burada 98'in çıkma olasılığı %6. Bayağı bir yüksek. Bakalım buradan 98 veyahut da üstü oyuncu çıkarabilecek miyiz? Artık gelsin ya. Hadi. Geliyor mu? 3, 2, 1 ve gidiyoruz. Hadi. İspanya.
Isco.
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 Kaçgen, 96 mı?
96.
94 üstü 2 gen attık değil mi?
93 mü 94 müydü bu?
94, 294.
4 4.
Yani fena değil. 2 gen yükseldik. Şimdi geldik minimum Isco çıkacak yere. Burada ise şansımız kaçmış? Oo, %16.
Ve zaten 4 gen var mantıken. Cruyff'u sayma.
Aynen. Ve çok da kart yok. Ve bakalım bu kadar kart arasından 98 üstü görecek miyiz? Geliyor mu? Hadi. İlkini açtık. Ve geldi. Hadi be. Hadi. Gidiyoruz. Hollanda geliyor mu? Uruguay.
Forlan.
Forlan 97.
Evet. Buraya Forlan çıkmıştı.
Evet. Aa, doğru. 97 gen Forlan'ı çıkarıyoruz. En azından 96 değil. Öyle kendimizi avutabiliriz. 97 gen buradan Forlan'ı çıkarmış olduk. Başka paket kalmadı değil mi bu hesapta şu anlık?
Yok yok.
Evet, Pogba hesabımız böyleydi ve ilk olarak 97 gen yüksek çıkardık. Bakalım Enes hesabında neler çıkaracağız.
Evet, geldik. Enes sahamızdayız. Bakalım Enes sahamızda şansımız nasılmış. Yine bir 3000'e başlıyoruz. Buradan gelelim ve 3000'i açalım. Bakalım bu 3000'den güzel bir şey gelecek mi? Gidiyoruz. Ve yok yine Tchouaméni.
Camavinga.
Tchouaméni diyorum yani. Camavinga.
Camavinga.
Evet, 94 iken bir gen yüksek çıkardık. Yine fena değil. Yani en azından 93 çıkmadı diyebiliriz. Şimdi buraya döneceğiz ama tabii yine buraya gelelim be. Bakalım buradan artık bir şans olacak mıyız? Bilmiyoruz ama. Yani yeter ya. Harbi bu hafta, geçen hafta yani hadi.
4 oyuncu.
Geldi mi? Hadi gidiyoruz. Ve kim geliyor?
Kubo.
Kubo. Yok, bunları ne yaptı bu paketleri bunlar ya? Harbi bozdular bunları ya. Çıkmıyor ya. Arkasında Cancelo Simon yine var. Ve yani harbiden inanılmaz. Şimdi geldik burada daha yüksek önemli paketlere. 94 artı gelsin. Bakalım buradan ne çıkacak. Geliyor. Açıyoruz paketimizi. Ve hadi. İspanya yine mi Isco? Bu kim?
Raul.
Oo, geldi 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 geldi. Geldi. Ulan hiç düşünmedim biliyor musun? Aklımdan bile çıkmış o. Sadece Hollanda düşünüyorum.
Challenge'ı kazandık.
Evet, challenge bitti. Oo. Harbi kurtulduk, bir yere gidiyordu.
Evet.
Oy, bu arada 94'ten 98 çıktı. Onda bir Zidane da böyle çıkmıştı değil mi?
Evet.
Zidane de 200'den çıkmıştı.
Evet. Bizden 200'den çıkmıştı.
Yalnız süper oldu.
Burada Raul vardı zaten.
Al işte yine bak aynı şeyi yaşıyoruz. Aynı hesaba ikincisi de çıkıyor oyuncuların.
Senin hesabı değil mi burası?
Evet.
Evet. Orada olması lazım. Bakarız yine de.
Bakarız da bir dakika. Oğlum nasıl çıktı? Hadi şimdi de burada bir 99 ya. Hadi gelsin. Ve bakalım gelecek mi? Açıyoruz paketi. Ve gidiyoruz. Şimdi bu Hollanda. Fransa.
Fransa.
Griezmann. Griezmann. Griezmann.
Griezmann.
Griezmann. Arka arkaya. 98'den arka arkaya bu arada harbiden. İnanılmaz. Yani arka arkaya 98 iki tane çıkarmak. Griezmann MF ama olsun en azından 98 gen diyoruz. Ve bu arada yan yanalar.
Evet.
O da bir ince.
Evet.
Güzel. Üst taraftan 3 oyuncu kaldı. Cruyff ve 2 tane 98 Real Madrid'den. Harbiden güzel oldu. Bir az önceki hesaba bakın. En iyi 97. Şimdi 2 tane 98 geni çıkarmış olduk.
98. Şeye baksana. Raul bu hesapta.
Ha, Raul'ler var mı bakalım.
Raul bu hesapta ben yanlış hatırlamıyorsam.
Bakalım var mı? Buradan hatta şöyle gelelim oyunculara.
Yo bakayım. Aa evet burada.
Burada bak.
Aynen Raul burada. Diğeri.
O da biri Balan yanında, biri ikinci sıranın en solunda.
Aa biri burada. Ha, derece bastık diye en başa geçmiş herhalde.
Antrenman bastık yani.
Aynen tamam, basınca en başa geçmiş. Görüyorsunuz iki tane Raul burada. Hep 2-2 çıkarıyor zaten buralara. Güzeldi. Hem challenge'ımızı kazandık hem de 98 yen 2 tane çıkardık. Bakalım Justin'de açmaya devam edeceğiz paketlerimizi. Orada neler çıkaracağız. Evet, Justin'e geldik ve ilk olarak tabi burada da mağazayla başlayalım. Bakalım bu 3000'den bize burada ne verecek? İlk bir 93 verdi. Sonra bir 94. Şimdi ise ne geliyor? Gidiyoruz. Ve bu hesaba Portekiz, sol kanat, Atletico değil Barcelona, 93 gen Felix'i çıkarıyoruz.
Felix.
Olmadı, burada da maalesef istediğimiz gelmedi. Şimdi gelelim yine takaslara. Bakalım burada 4 oyuncu görebilecek miyiz? Şöyle geliyoruz. 4 tane Lacazette bak. Lacazette'ler azalıyor. Geliyor mu? Hadi.
4 oyuncu demeyeceğim.
Demeyeceğim, totem mi? 3, 2, 1. Geliyor bak, bu sefer 4 oyuncu gelirse totem yapmayalım artık. Geliyor mu? Yok, gelmedi. Yok, totemli de olsa totemsiz olsa işe yaramıyor. Harbi. Bu paketlere bir şey olmuş. Bu takas maalesef 2 kubo geliyor bir de. Olmuyor. Harbiden olmuyor. Şimdi geri döndük buraya. Ve geldi ilk olarak 200'e. Bakalım az önce çok güzel bir oyuncu çıkardık buradan. Şimdi ise bir gen daha yüksek gelir mi? Gidiyoruz. Yine mi? Yok.
Ramos. 96.
Oo, güzel, 94 2 artı, yine artı 2 gen ve 96 Ramos çıkarıyoruz. İyi, buradan iyi, güzel, harbiden güzel çıktı. Şimdi gelelim buraya. En az yine 96'nın çıkacağı paketimiz hazır ve gidiyoruz. Hadi gelsin. Açtık ve 96 artı kim geliyor? Yine sağ kanat. Evet, buradan da bir gen yüksek.
Yine Forlan.
Bu hesaba çıkmadı galiba Forlan. Güzel. Buradan 97 gen Forlan'ımızı çıkarıyoruz. Bu şekilde buradan da Forlan çıkmış oldu. Yani yine baktığımızda ilk hesaba göre aynı gibi ilk hesapla.
Aynı, çok bir fark yok.
Çok bir fark yok. Yine orada da 96 Isco çıktı orada. Burada Ramos. Burada yine Forlan. Orada da Forlan. En iyisi en hesabı oldu burada. Ve challenge'ımızı harbiden en hesabı kazandırttı.
Enes abi sayesinde kazandık.
Ve zaten en hesabındaki VR'a gidecekti mantıken. Çünkü orada VR zaten şey olarak var. O da gidecekti ve harbiden güzel de oldu ve challenge'ımızı kazandık. Evet, videomuz bu şekildeydi ve gerçekten güzel de oldu ve videomuzun sonuna geliyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Bye bye.